Abhi, lütfen uyan. Bak Akşun saatlerdir seni bekliyor. Gözlerini açıp benimle konuş lütfen. Hadi Abhi.
Oğluma ne oldu abi?
Şu an bir şey diyemeyeceğim. Uyanmasını bekleyeceğiz ama görünüşe göre korkacak bir şey yok sanıyorum.
Umarım iç kanaması falan yoktur.
Evet ama bu kaza nasıl oldu?
Bunu ben de düşündüm. Çünkü Abhimanyu çok dikkatli araba kullanır.
Ama bugün çok garip bir şekilde araba kullanıyordu. Gördüğüm ve anladığım kadarıyla arabanın kontrolü onda değil gibiydi. Yani elleri sanki direksiyonda değil gibiydi.
Evet. Nil'in isteği üzerine güvenlik kamerası görüntülerini istedim. Ve gerçekten Abhimanyu'nun arabası kontrolden çıkmıştı.
Bakın size söyledim.
Evet Arohi. Ve o görüntülerde başka şey de gördüm. Arohi hayatını riske atarak Abhimanyu'nun hayatını kurtardı. Eğer beş saniye bile geç kalsa Abhimanyu havaya uçacaktı.
Her şey benim yüzümden oldu. Çok özür dilerim. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm.
Şey abi, söyler misin? Yoksa bu kaza Abhimanyu'nun eli yüzünden mi?
Eli mi? Abinin eline ne oldu?
Onun yangın günü elindeki yaralanmadan dolayı sinirleri hasar görmüş. Bu yüzden elinde hiçbir güç yok. Artık ameliyat yapamaz.
Ciddi sinir hasarı.
Bu ciddi kazalara yol açabilir. Bu durum beyinle organ arasındaki iletişimi fazlasıyla etkiliyor. İleride daha da kötüleşecek. Beyin elini komuta edemiyor. Öyle ki bardak tutması bile zor olacak.
Abi? Abi?
Mancari, oğlumuza hiçbir şey olmayacak.
Amca, a- a- abi uyuyor.
Ne olur söyle. Oğlum iyi, öyle değil mi?
Abhimanyu, iyi misin?
Akşu, sen iyi misin? Bir şeyin var mı senin ha?
Abi.
Ha?
Akshara iyi. Sen iyi misin?
Evet. Ama ben buraya nasıl geldim ve siz siz ne yapıyorsunuz?
Neler olduğunu hatırlamıyor musun?
Çok fazla düşünme oğlum. Sakin ol. İyi olman bizim için yeterli.
Abhimanyu canım, zihnini çok zorlama oğlum.
Abhimanyu dinle. Doktor gibi değil, hasta gibi düşün. Ağrın var mı? Garip hissediyor musun? Tuhaf bir durum var mı?
Harika. Yani Abhimanyu'muz iyi. Sorun yok değil mi?
Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Bu, bu kaza benim yüzümden oldu. Hepsi benim yüzümden ve elin benim yüzümden bu halde. Abi çok üzgünüm. Özür dilerim abi.
Neyse biz şimdi gidelim. Abhimanyu biraz dinlensin.
Evet.
Akshara sen burada kal. Biz içerideyiz. Gelin hadi.
Çok üzgünüm.
Doktor Single hiçbir ümit vermedi mi?
Pek değil. Ama imkansız olduğunu da söylemedi. Yakında bize daha ileri bir tedavi önerecek. Ama pes etmeyeceğiz. Her şeyi yapacağız. Ve eminim Abhimanyu'nun eli iyileşecek.
Evet. Tanrı onu kurtardı ve eminim elini de kurtaracak. İnancımız bizi bazı zamanlar böyle sınavdan geçirir.
Arohi, kızım ben sana ne kadar teşekkür etsem az kalır. Hakkını ödeyemem. Bir anne için oğlunu kurtaran kişi Tanrı'nın lütfudur kızım. Çok teşekkür ederim.
Teyze, lütfen, lütfen bunu yapma. Bu sefer herkesin bana inanmasına hem de hiç şüphe duymadan inanmasına gerçekten çok sevindim.
Birkaç günde olan şeylerden sonra harika bir iş çıkardın. Gurur duyuyorum.
Büyük baba abiyi kurtarmamak gibi bir seçeneğim yoktu. Evet, onunla aramda sorun var ama bu sorun onun hayatından daha önemli değil.
Çok doğru konuşuyorsun Arohi. Aran iyi olmasa da görevinle dürüstlük her şeyden önce gelir.
Evet nene.
Her zaman mutlu ol güzel kızım.
Doktor Arohi, teşekkür ederim.
Aa, artık doktor değilim. En azından bir yıl böyle.
Sadece bir yıl. Sen çok başarılı bir doktorsun. Kardeşimi tanıyorum.
Teşekkürler Arohi.
Umarım Akşu ile Abhimanyu daha iyidir.
Lütfen ağlama. Artık kendini suçlamayı bırak. Başıma gelen talihsizliğin sorumlusu sen değilsin ki.
Nasıl ben değilim? Hepsi benim suçum. Beni kurtarırken masayı tutmaya çalıştın. Oraya sadece benim için gelmiştin.
Hayır, senin için değil, kendim içindi. Benim Akşum'a bir şey olsaydı ben ne yapardım o zaman?
O zaman neden Akşun için benim abimin hayatını riske attın?
Senin abinin hayatını riske attım değil mi? Tamam, ben suçluyum o zaman. Sen neden üstleniyorsun bunu?
Bu suçluluk duygum geçmeyecek. Hem de elin iyileşene kadar abi.
Akşu, sence... Sence elim bu durumda iyileşebilecek mi? O zaman neden bu şekilde ağlıyorsun? Seni mutlu görmem gerekmez mi?
E bu gözyaşları yaşananlar için abi.
Bak, sen eğer böyle ağlarsan ben senden çok daha fazla ağlarım. Lütfen ağlama artık, lütfen. Dur. Aşkta suçluluk yoktur Akşu.
Olmamalı. Ama suçluluk hissedince tokat yemiş gibi olursun. Çok ağır bir tokat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.